Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte bedava bir emoji göstersem size. Size bir emoji göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu bedava emoji olarak size göstereyim. Emoji bu arkadaşlar. Tıkladığım şey bu emoji. Şimdi arkadaşlar bu emoji nasıl alınır? Size bunu göstereceğim. Nasıl alınıyor? Nasıl bir yerden alınıyor? Onu diyeceksiniz şimdi. Size göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi sizin bu emoji nasıl aldığın Q R kodu buldum. Bu Q R kodu okutun. Bu emoji oyuna tekrar girin. Ödülü alınıyor. Süresi bittiyse yapacak bir şey yok. O yüzden size bunu gösterdim. YouTuber'ın ismini göstereyim size. Sadece Ercin diye. Ananız. Neyse. Neyse tövbe. Neyse arkadaşlar. Ee, <clears throat> ben size gösterdim. Siz de ya, ya bir ne? Evet arkadaşlar, size bu Q R kodu gösterdim. Bunu okutun. Zaten siz şu emojiyi alacağınız. Gösterdiğim emojiyi. İşte. Bu da kral gidiyor. Bir yer işte. Bunu arkadaşım Ömer de aldı. Ömer bunu nasıl alınacağını gösterdi bana. Q R kodla alınıyor. Ben bunu araştırdım. Q R kodla aldım. Siz de emoji almak, böyle şeyler videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, yani işte öylesine. Hadi video kapatıyorum. Hadi görüşürüz.